Evet arkadaşlar, tarihlerden 27 Temmuz. Şu anda Aydın Karasu'daki kendi bahçemdeyim arkadaşlar. Geçen yıl anaç ayva ağaç arkadaşlar. Ayva yapmış olduğum muşmula ağacımız bu şekilde meyve verdi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi her yerinde muşmulalarımız var arkadaşlar. Muşmula aşılamak isteyenler çöğür armudu, tikenli armut ya da ayvayı aşılayabilir. Bununla beraber elmayı da aşılayabilir arkadaşlar. Çok güzel netice verir. Denemek için arkadaşlar bir tane dalına da Arjantin yeşil elma aşıladım. Bunlar da arkadaşlar seneye vermeye başlar. Benim asıl hedefim muşmulaydı arkadaşlar. Bu da ilk yılında bu şekilde süper bir şekilde meyveler verdi. Aşı ne zaman yapılır arkadaşlar? Aşısı meyve ağaçları çiçek açtığı dönemde kalem aşı olarak bu şekilde yapıyoruz. Bakın. Bu şekilde çizgisi belli. Aynı şekilde arkadaşlar. Böyle süper bir şekilde meyveleri var.